Hacettepe Üniversitesi, Türk tarihinin temel taşları Orhon yazıtlarının bulunuşunun yüz yirminci yılında birbirine bağlı iki uluslararası etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Üçüncü Uluslararası Türkiyat Araştırmaları Sempozyumu ve Orhon Vadisi Anıtlarını Yeniden Yorumlamak başlığı altında gerçekleştirilen Taş Heykel Çalıştayı. Türkiyat Araştırmaları Sempozyumu yirmi altı yirmi dokuz Mayıs iki bin on tarihleri arasında yurt dışından elli, yurt içinden yetmiş bilim adamının katılımıyla gerçekleştirilecek. Üzerinde Türk milletinin adının geçtiği ilk Türkçe metinleri taşıyan Orhon anıtlarını yorumlayarak çağdaş eserler oluşturmayı amaçlayan Taş Heykel Çalıştayı on Mayıs iki bin on günü başladı.
Türkiyat Araştırmaları Enstitümüzün e, öncülük yaptığı, bizim e, Güzel Sanatlar Fakültesi heykel bölümü olarak e, e, teknik e, anlamda destek verdiğimiz uluslararası bir sempozyum e, olacak. E, <clears throat> heykel çalıştayı demişler ama ciddi bir sempozyum aslında. sekiz tane Türkiye devletlerinden sekiz tane sanatçımız e, olacak. E, iki tane e, bizim ülkemizden e, sanatçımız var. İki hafta boyunca Orhun abidelerini yorumlayacaklar. E, çağdaş e, sanat e, mantığı içerisinde e, Orhun abidelerini yeniden kendi kişilikleri, kendi e, <clears throat> tarzları e, ölçeğinde yeniden yorumlamaya çalışacaklar. Bu çalışma daha sonra Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'nün e, diğer e, sempozyumunun e, başlangıcı olacak. Bu çalışmanın bitiminde e, diğer e, sempozyumu başlatacaklar. E, gelen konuklar bitmiş e, çağdaş sanat örnekleriyle karşılaşacaklar ve e, böylece uluslararası bir etkinliği umuyorum ki e, başarmış olacağız.
Bugün Moğolistan sınırları içinde bulunan eski Türk anıtları, Avrasya'nın birçok yerinde rastlanan eski Türk heykelleri ve balballar, çalıştaya katılan sanatçılar tarafından yeniden yorumlandı.
Менің атым Дайыр, фамилиям Тулеков. Қазақстандан келдім. Бұл beraber түрік халықпен beraber бірлік жұмыс істейміз. Менің жұмысым былай болады. Өткен заманда Орхан жазған цивилизациядан бастап біздің уақыттан келген цивилизация, сол соны жолы мен көрсетемін менің хейкелтараштан. Бұл қадар болады. Бәрі жақсы болады, бәрі бірлік, бәрібір жұмыс істеп, бәрі жақсы жұмыс жасап, ашық жүрекпен келдім. Сол үшін мен çok рахмет.
Мен Кыргызстандан келдим. Атым Ажиев Садабек, скульптормун. Э, окууну Санкт-Петербургтан бүткөм. Сексен бешинчи жылы. Момундай э, бизге момундай чакыруу келгенде, бул Турцияда Орхон Энисей памятниктери боюнча симпозиум скульптурадан өтөт. Э, биз абдан кубандык. Эмне дегенде, бул түрк элинин эли, кыргыз, казак, башкыр, азербайжан ошокшогон баарыбыз чогулуп бир жерде бир темада иштейбиз. Бир жагы биздин түбүбүз, түбүбүз түрк эли болобуз. Мындан миң миң жыл мурун бир эл болгонбуз. Ошондон бул эң жакшы нерсе, азыр баарыбыз биригип, кээ биринде бири бирибиздин тилибизди түшүнбөйбүз, бирок минтип бирге иштеген аябай жакшы деп ойлоймун. Бул биздин кийинки өсүшүбүзгө, кийинки биздин достугубузга, анан биздин мыногу санаат, искусство боюнча өнүгүүбүзгө чоң жардам берет.
Mahmud Rüstəmov, Azərbaycandan gəlmişəm. Yəni ki, çox gözəl yer, elə bil evimə gəlmişəm. Hamı mənim elə bil qardaşlarımdır. Yəqin ki, bizim buradakı işlərimiz gözəl olacaq inşallah.
Azerbaycan, Başkurdistan, Kazakistan, Kırgızistan, Moldova, Tataristan, Tuva ve Türkiye'den on heykeltıraşın katılımıyla gerçekleştirilen çalıştay yirmi beş Mayıs'ta tamamlandı. Türk dünyasının çeşitli ülkelerinden gelen heykeltıraşların ortak ürünleri ve çağdaş yorumlarıyla yeni eserler oluşturuldu. Gerçekleştirilen eserler Hacettepe Üniversitesi Beytepe yerleşkesinde kalıcı olarak sergilenecektir.